Alo.
Buyurun efendim.
Ha, ne var ne yok işte. Ankara'da mısın?
Ankara'dayım. E, bu e, Beşir hocamız, e, Ömer Hoca, e, Efkan Bey bir toplantıdayız. Çalınca ben dışarı çıktım. E, numarayı görünce dışarı çıkmıştım.
Ha, tamam, tamam. Ee, ya şeyi soracaktım. Bu Bezmialem'le ilgili bu yeni rektörün şeyi geldi mi size?
Buyur. E, geçen hafta
İstanbul Üniversitesi, ben Yunus'la görüştüm, gönderdik dedi.
ama e, şeyde genel kuruldan geçirmemiz lazım. E, inşallah bu hafta geçer.
Hayır, size geliyor, siz genel kuruldan ondan sonra geçiriyorsunuz.
Tabii biz genel kurula sunacağız. Geçen hafta genel kurul toplanmadı.
Ondan sonra hmm. O, ondan sonra zaten bitiyor değil mi?
Bir problem yok. Tabii tabii. O, o zaten bilgi amaçlı giriyor bizim genel kurula. Bilgi amaçlı giriyor, ondan sonra geçiyor. Orada bir şeyimiz yok, bir problemimiz yok efendim.
Tamam. Şey, yukarıya gidiyor mu ayrıca?
Hayır, hayır. Bizde bitiyor.
Evet, tamam. Tamam.
Bizde bitiyor. Bilgi amaçlı oluyor, bizde bitiyor.
Tamam.
Bizden tasdik olunca onu bu hafta inşallah hallederiz efendim.
Tamam. Bir de şimdi bu akşamki yaptığımız toplantının şeyinden sonra bazı şeyleri yani özellikle yani bilmekte fayda görüyorum.
Anladım efendim.
Yani e, çünkü bazı şikayetler var.
Anladım efendim.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım, anladım. Tahmin ettim ve anladım. Ee, ben sizi ne zaman, e, ben Hasan Bey'le o zaman şey yapayım, irtibatta olayım.
Yani şey yaparsa ben yani çarşamba akşamı ben İstanbul'a gideceğim.
Uygun bir vakitte
Yarın akşam gerçi bütçe çalışması yapacağız şeyde, partide.
ha, ha, ben hafta sonu İstanbul diyerek o zaman sizi şey yapayım. Siz çarşambadan sonra İstanbul olun.
Hafta sonu ben yalnız büyük ihtimalle cumartesi pazar Ankara'da olma durumum var. Çünkü pazartesi bütçe şeyimiz var. Ama irtibat halinde olalım, duruma bakarız.
Cuma günü, Cuma, Cuma günü de efendim. Bir de efendim ben sizden şey hususunda talimat almak istiyorum. E, İstanbul'la alakalı.
İstanbul Üniversitesi ile ilgili yani. Alo?
Ha, yani o yani onun mevcut veya değişmesi istikametinde.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ya biz onu bir görüşme yaptık biz de, yani Osman Bey, Numan Bey falan beraber.
Evet. Evet, duydum efendim onu.
Yani mevcutla gidilmesi herhalde daha isabetli olacak yani.
Ee, daha evet, mevcut hale göre diyorsunuz daha makul.
Daha makul çünkü orada onun takındığı tavıra baktık. Diğer arkadaşın tavrına baktık.
Ben de duydum.
Yani mevcut en azından şunu diyebildi yani.
Evet.
Yani takdiriniz neyse ben ona uyarım diyebildi. Öbürü ise ben dedi YÖK'ten de çıkarım, üniversiteden de çıkarım falan filan noktaya getirdi işi.
Hmm.
Yani bu bütün insanlarla bir şey yapılmaz.
O zaman ben bu istikamette, çünkü bazı arkadaşlar da bana bakıyorlar e, genel kuruldaki bu iki
Bence isabetli olur, isabetli olur. Yani öyle hayırlısı olsun.
peki. Tamamdır.
Peki.
Anladım efendim.
Tamam.
Peki efendim. Hürmetler ederim efendim.
Tamam.
Arasına.